Efendim hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümümüzde Ford Courier aracımızın bagaj kapağı takozu ayarını yapacağız. Hadi başlayalım. Buyurun. Şimdi geçen gün e, sol çamurluğumun üst tarafında, sol stop lambasının hemen alt tarafında şöyle minik bir değme, bir iz hissettim. Yani bir şey oraya değmiş ve şöyle minik bir iz oluşturmuş. Hemen kapağa baktım. Kapakta da denk gelen yer şurası. Aslında bagaj kapağımı kapattığım zaman herhangi bir değme göremiyorum. Boşluğu da gayet e, baştan sona kadar iyi. E, herhangi bir darbe vesaire de yok zaten. E, sorun ne? Sorun şöyle inceledim. Şu kapağı şöyle e, içe doğru ittim. Evet, itince bayağı bir şöyle boşluk yapıyor. Evet, şöyle sarsılmadan daha net göstereyim. Bakın şöyle bayağı bayağı bir şu iç kısma gidiyor. Şu esneme neyin esnemesi? Bu esneme arka tarafında bir takoz var. Takozun esnemesi. Yani takoz karşı tarafa değmiyor ve dolayısıyla bakın şurada takozun değdiği bir yer var. Evet, tam da şu kısım. Takozu da bu. Ee, takozun sökmesi de çok basit. Ayarı da çok basit. Şimdi minik bir ayar yapacağız. Şimdi bakın takozumuz tam da şöyle bagaj kapağının alt tarafında. Nasıl çıkarıyoruz? Arkadaşlar bunu şöyle saat istikametinin tersine doğru çevirdik ve asıldık. Bu yerinden böylelikle çıktı. Şimdi ayarı nasıl yapacağız? Şimdi ayarının durumu şu. Bakın bir alyan anahtarıyla, şöyle bir alyan anahtarıyla bakın şu arka tarafında. Aslında sökmeye gerek yok. Şu lastiği var tepe kısmında. E, lastiğini sökeyim ki size içini e, net bir şekilde göstereyim. E, durumu daha iyi anlayabilmeniz için. Şimdi e, bakın üç numara bir alyanla e, şunun tepesinde e, bir vidası var. Yapısı da bu şekilde. E, bakın arka tarafı da böyle. Mantık şu. Mantık şu tepesinde şöyle bir vidası var. Evet, üç numara değilmiş, dört numaraymış. Özür, özür yine üç numara. Ben o iki buçuğu taktım. Evet, üç numara, aklınız karışmasın. üç numara balyanla. E, şöyle tepesinde bir vidası var arkadaşlar. Şimdi e, bu vida şu arka kısmına vidalandıkça şu e, bir, iki, üç, dörtlü bacağı şöyle açıp sıkışıyor. Biz bunu gevşettiğimiz zaman da bu böyle ileriye geriye gidiyor. E, tıpkı bunda olduğu gibi. Şimdi bunu ona göre ayarlamaya çalışacağım. Şunun ayarı zaten bozuktu. Şöyle göstereyim. Şunu gevşettiğimiz zaman tepedeki vidasını şöyle bu ileri geri gidiyor. Vidayı sıktığımızda da aynı şu şekilde e, şu kısım şöyle açılıyor ve iç kısma baskı yapıyor ve dolayısıyla da bu yerinde sabit kalmış oluyor. Böyle bir ayarlı e, takoz sistemi firma yapmış. Bakın şöyle göstereyim.
Biz bunu sıktıkça bu böyle ağzı açılıyor arkadaşlar. Evet, gevşettikçe de ağzı kapanıyor. Bunun mantığı bu. Mantığını kavradık. Şimdi gelelim ayara. Bunu da yerine şöyle takalım. Evet. Şimdicik bunun e, ayarını ben bozmadım zaten. Bizim ayarımız birazcık e, içe doğru gidiyordu. Dolayısıyla tam tersini yapacağız. Bunu dışarı doğru iki üç tık, evet biraz fazla aldım. iki üç tık, birazcık iki tık e, cırt cırt şeklinde geriye aldım. Şimdi e, ayar vidasını sıkacağım ve e, deneye deneye bunu ayarına getireceğim arkadaşlar. Evet, tepesinin lastiğini tekrar takıyorum. Ayar için dediğim gibi sökmeye gerek yok. Bunu ben temizliğini yaptım, yıkamasını yaptım. Şimdi bir e, kapatalım bakalım nasıl olmuş ayar. Takarken de şuradaki girintili kısımlar tam da takoz üzerindeki bu girintili e, çıkıntılı kısımlara e, denk gelecek şekilde yerine oturtacağız. Evet, tam da şöyle şu şekilde. Evet. Evet, tam yuvasına denk getirdim. Bakın şöyle. Şöyle çevirdik. Şimdi yerinde kapağımızı kapatalım. Zaten minik bir ayara ihtiyacı vardı. Kapağımı kapattığımda ve içe doğru çöktürdüğümde artık bu buraya e, gelip çarpmıyor arkadaşlar. Şimdi e, burada aslında bizim de hatamız var. Kapağımızı sert kapattığımız zaman e, böyle durumlar meydana gelebiliyor. Bastırdığım zaman da bakın içe doğru da gitmiyor. Şöyle e, yüksekliği de e, gayet yerinde. Şimdi bunun ayarını yaptık. Bir de diğerinin ayarını buna göre yapalım. Evet, tekrardan saat istikametinin tersine doğru çevirdim ve aşağı doğru çektim. Her ikisine birden belki aynı ayar tutmayabilir ama ben yine de aynı ayarla devam etmek istiyorum. Eğer olmaz ise ayarını değiştirebilirim. Bakın şu bizim ayarlı olanımızdı. Bu şu anda aynı hizaya koyduğum zaman yüksekte. Ne yapıyoruz? Tepesindeki vidayı gevşetiyoruz ve onunla evet aynı hizaya getireceğim. Evet, bakıyorum şöyle. Şöyle düz bir zemine koyduğumuz zaman da yandan baktım. Evet, ayarı şu anda bir tık daha ister. Evet, bir diş daha aşağıya aldım. Ve şu anda tam hizalılar arkadaşlar.
Evet, olay tam anlaşılsın diye bakın iki tane büyük çıkıntı karşılıklı, iki tane de küçük çıkıntı. Aynı şekilde diğerinde de zaten aynı parçalar. Onları aynı şekilde girinti kısımlarına denk gelecek şekilde arkadaşlar denk getirip yerine biraz sıkı geçiyor. Biraz sıkı geçip ondan sonra saat istikameti yönüne şöyle çevirdim. Burası tamam. Aynı durum burası için de geçerli. Aynı şekilde evet. Şöyle geçirdikten sonra saat istikametine çevireceğim ama ha, vidasını sıkmamışız, ayarı bozuldu. Mecburen tekrar hepsini söktüm. Aynı e, hizaya şu şeyimizdi. E, asıl ayar yaptığımız parçaydı. Bunları aynı hizaya getirip bakın şöyle tekrar tepesinden şöyle çok aşırı olmamak şartıyla vidalarını şöyle sıkıyorum. Aynı şekilde bunu da tekrar bu kontrolünü sağlayalım. Tamamdır. Eğer sizinki de benimki gibi dönmekte zorlanıyorsa şöyle bastırın arkadaşlar. Dip kısmında contası var. Contadan dolayı e, maalesef düzgün e, tırnağına oturmayınca ne oluyor? E, e, saca geçemiyor. Dolayısıyla dönmüyor. Saat istikametine sıktık. Ve kapağımızı şöyle kapatıp kontrolümüzü tekrardan sağlıyoruz. Bu taraf zaten iyiydi. Şimdi arkadaşlar e, ayarımı ben birazcık düşürdüm. E, fazla düşürmüşüm. Biraz geride gibiydi. Şimdi ben tekrardan bunu gevşetip e, ayarını bir iki diş daha geriye alacağım. E, bunu sökmeden de e, üzerinde ayar yapılabildiğini de unutmayın. Bir aldım, bir daha alacağım. İki tane aldım. Sesi duydunuz ve tekrardan şöyle sıkmadan ayar yapmıyoruz. Çünkü e, karşıya çarptığı zaman ayarının bozulacağını unutmayın arkadaşlar. Evet. Evet. Şöyle ittiğimiz zaman arkadaşlar takozun içeriye dayandığını hissetmeniz lazım. O yüzden bu bu şekilde iyi dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.